Akşam saatlerinde dünya turuna çıkma hayali olan bir e, pilottan bahsetmiştik. Bir uçakla biliyorsunuz özellikle işte Bayburt Rize e, tarafında bir kaza geçirildi. O ondan sonra yanındaki e, kadın yolcunun ihbar etmesiyle birlikte arama çalışmaları başladı. Ve o arama çalışmaları acaba olacak mı olmayacak mı diye konuşulurken Bayburt Erzurum sınırları arasındaki o kazada M yirmi J tipi tek motorlu uçağın enkazına ulaşıldı. Yaklaşık bir saat beş dakika öncesinde. E şimdi ne oldu? Hala kurtarma çalışması devam ediyor. Hava şartları sis dolayısıyla e, ulaşılabilmiş değil noktaya. Yani ulaşıldı ama e, hastaneye kaldırılacak bir helikopterin götürülmesi e, söz konusu değil. Yürüyerek gidildi o noktaya. Ama Rize Valisi'nin açıklamaları bu noktada son derece önemli. Çünkü dediğimiz gibi o iki kişiden birinin, e, kadının sağlıklı bir şekilde kurtarıldığını ifade etti Rize Valisi İhsan Selim Baydaş. O açıklamaları bir dinleyelim. Sıcağı sıcağına ne demişti hatırlayalım bir kez daha.
Dün akşam üzeri, dün akşam saatlerinde on sekiz sularında yüz on iki ihbar hattına gelen e, ihbarla e, Eskişehir Sivrihisar'dan kalkıp Rize Artvin Havalimanı'na inmek üzere e, yolculuk yapan bir sivil uçağı arama faaliyeti sürdürüyoruz. Dün gece ve e, bugün sabaha karşı da ara ara bilgilendirmeler yapmıştık. Saat altı yirmi dört itibariyle Jandarma Arama Kurtarma timimiz, J A K timimiz ve İkizdere Arama Kurtarma İ D A K ekibimiz uçağa ulaşmış durumdalar. Ee, zirve hattında, yani Kaçkar Dağları'nın zirvesinde bir yerde ulaştılar ki buradan gece o ekiplerimizi saat on iki civarlarında yola çıkarmıştık. Ee, evet, üç civarı arazideler. Hatta biz de ekiplerimizle arazide irtibatı e, kaybetme durumuna gelmiştik. Ee, sizler de gördünüz, çok yoğun bir yağış var. Hatta zirve hattında kar yağışı var. Vardı bu gece. Ve arkadaşlarımız altı yirmi dört itibariyle ekibe ulaştılar, uçağa ulaştılar. Enkazın olduğu bölge, bölgedeler. Ee, çağrı yapıp yüz on iki e, hattına e, çağrıda bulunan, uçakta bulunan e, bayan yolcu sağ, e, arkadaşlarımız e, güvenliğini alıyorlar. E, biz de komutanımızla e, görüntülü görüşürken hanımefendiyi görmüş olduk, gördük. Sağlığı yerinde görünüyor, onunla ilgili tedbirleri aldılar. E, pilotun hayati durumunu kontrol ettiler. E, şu an için arkadaşlarımızın verdiği bilgi maalesef pilotun hayatını kaybettiği yönünde. E, şimdi arkadaşlarımız e, Hem yaralı yolcuyu hem de bütün oradaki e, ekibi ulaşılabilir bir noktaya getirmek üzere çalışacaklar. E, sisli bir hava, helikopterin inebilme imkanı çok görünmüyor. E, helikopterle alınabilecek noktaya kadar arkadaşlarımız e, taşımaya çalışacaklar. Ben e, tekrar geçmiş olsun diyorum. E, bütün Erzurum ve Bayburt ve Rize ekipleri olayın duyulduğu ilk andan itibaren sahadalar. Biz de buradayız. Ee, İnşallah gelişmelerden ayrıca bilgi vereceğiz. Ben e, J A K ekibini ve İ D A K ekibini de tebrik ediyorum. Arkadaşlarımız bütün olumsuz hava koşullarına rağmen yürüyerek, saatlerce yürüyerek oraya ulaşmaya çalıştılar. Ee, teşekkür ediyorum.